Merhaba sevgili Kilis Lisesi öğrencileri. Bu hafta Simple Past Tense konusunu, yani geçmiş zaman konusunu inceleyeceğiz. Geçmiş zamanda iki farklı cümle yapımız var. Biri isim cümlesi, diğeri fiil cümlesi. Bunların yapıları biraz farklı. Öncelikle ikisinin yapısına bakacağız. Daha sonra kullanım yerlerine bakacağız iki cümlenin de. Öncelikle isim cümlesiyle başlayalım. Noun sentences. Affirmative. Olumlu yapısı isim cümlesinde biz was were ile kuruyoruz cümleleri. İsim cümlelerinde. Tekillerde was yapısını kullanıyoruz. Örneğin I was a student, öğrenciydim. Ya da she was a student, öğrenciydi şeklinde. Çoğullarda ise were yapısını kullanıyoruz. You, we, they öznelerinde. They were in London last week. Geçen hafta onlar Londra'daydı. Şimdi olumsuz yapımızda ise was ve were yanına not eki alıyor. Wasn't ve weren't şeklinde oluşuyor. Mesela she wasn't a student. O öğrenci değildi. Da we weren't in London last week. Geçen hafta Londra'da değildik. Şimdi soru ekine baktığımızda was ve were cümlenin başına geliyor. Soru şeklinde oluştururken. Was he a student? O öğrenci mi? Ya da were you in London last week? Geçen hafta Londra'da mıydın? Şeklinde sorular oluşturabiliyoruz. Was ve were yapısını başa getirerek. Şimdi bu was were yapısı geniş zamandaki am is are kullanımlarının geçmişteki halidir. Birkaç örnek cümleye baktığımızda daha anlaşılır olacaktır. I was in England for holiday last month. Geçen ay tatil için İngiltere'deydim. Last year it was very cold in winter. Geçen yıl kış mevsimi çok soğuktu. They were students 5 years ago in the school. Onlar 5 yıl önce bu okulda öğrenciydiler. Ya da I wasn't sick last week, I was fine. Geçen hafta hasta değildim, iyiydim diyor. Ya da diğer bir örnek cümlemizde Where were you born? Nerede doğdun? I was born in England, but I grew up in Turkey. İngiltere'de doğdum fakat Türkiye'de büyüdüm şeklinde. Şimdi fiil cümlelerimizdeki yapımıza bakalım. Şimdi fiil cümlelerimizde olumlu yapıda, affirmative, olumlu cümle yapısında fark etmiyor. Bütün tekil ve çoğulda, bütün cümlelerde fiilin ikinci halini kullanıyoruz. Gördüğünüz gibi play, played olmuş.
They played football yesterday. Onlar dün futbol oynadılar. Ya da she played football yesterday. Dün futbol oynadı şeklinde. Olumsuzunda ise didn't yardımcı fiilini kullanıyoruz. They didn't play football yesterday. Onlar dün futbol oynamadı. Didn't ekine, yani olumsuz yapımızı kullandığımızda fiil yalın halinde oluyor. Birinci haline tekrardan geri dönüyor. Şimdi soru cümle yapısında ise bu sefer did yardımcı fiilimizi başa getiriyoruz. Did they play football yesterday? Dün onlar futbol oynadı mı? Şeklinde soru oluştururken de did yardımcı fiilimiz başa geliyor. Fark etmiyor. Bütün he, she, I, we, they'de hepsinde did başa geliyor. Soru yaparken yine fiilimiz birinci halinde oluyor. Şimdi olumlu cümlelerde biz fiili ikinci haline kullanırken fiile ed takısını ekliyoruz. Mesela burada birkaç örneğimiz var. Onları inceleyelim. Stay kalmak fiili stayed oluyor. Ya da listen dinlemek fiili listen oluyor. Work çalışmak fiili worked. Yani birkaç tane daha örneğimiz var. Düzenli fiillerde yanına d ya da ed ekini getiriyoruz. Şimdi bir de düzensiz fiillerimiz var. Düzensiz fiillerimizde ed alma kuralına uymazlar. Düzensiz fiiller tablosunda past şekillerini, yani ikinci hallerini mutlaka öğrenilmelidir. Bunda herhangi bir kural olmadığı için. Mesela buy almak fiili bought ikinci haline oluşuyor. Mesela forget unutmak forgot. See fiili saw oluyor. Run run şeklinde oluşturuyor. Ya da shut yine herhangi bir şekilde değişmeden shut ikinci haline oluyor. Give vermek fiili gave ikinci haline geliyor. Şimdi bir kullanımlarına bakalım geçmiş zamanın. Use of past simple. Geçmişteki eylem ve durumlar için kullanılır. Bu örnekte Leonardo da Vinci lived between 1452 and 1519. Leonardo da Vinci 1452 ve 1519 yılları arasında yaşadı. Alexander Graham Bell invented the phone in 1876. Alexander Graham Bell telefonu 1876 yılında icat etti. Thomas Edison invented the light bulb in 1879. Thomas Edison ampulü 1879 yılında icat etti şeklinde. Şimdi geçmişte ardı sıra meydana gelen olayları anlatırken de biz yine geçmiş zamanı kullanıyoruz. Örneğimizde I finished work, I walked to the beach and found a nice place to swim. İşi bitirdim, sahile doğru yürüdüm ve yüzmek için güzel bir yer buldum. Bir diğer örneğimizde He arrived from the airport at 8, checked into the hotel at 9 and met the others at 10.
Havalanına 8'de vardı. Otele 9'da giriş yaptı. Diğerleriyle 10'da buluştu. Şeklinde ardı ardına gelen olayları anlatıyoruz burada. Şimdi geçmişte alışkanlık halinde yapılan işleri anlatmak için de tekrar biz yine simple past tense, geçmiş zamanı kullanıyoruz. I studied French when I was a child. Çocukken Fransızca çalışırdım. He played the violin when he was a student. Öğrenciyken violin çalardı. She worked at the cinema after school. Okuldan sonra sinemada çalışırdı şeklinde. Geçmişteki zamana işaret etmek için belli zaman ifadeleri kullanırız biz bu tense'te. Örneğin bunlar yesterday, dün, yesterday evening, dün akşam, last night, geçen gece, last week, geçen hafta, last year, geçen yıl ya da a month ago, bir ay önce, 2 years ago, 2 yıl önce, 5 days ago, 5 gün önce, in 1961, 1961'de, in the past, geçmişte gibi zaman ifadelerini kullanıyoruz. Birkaç örnekte bunları inceleyelim. They went on a holiday 2 years ago. 2 yıl önce tatile gittiler. He watched a film last weekend. Geçen hafta sonu bir film izledi. Maria and Jim met yesterday. Maria ve Jim dün tanıştılar ya da buluştular şeklinde çeviriyoruz. Şimdi kendimiz oluşturacağımız hayali bir kişiyle ilgili cümleler kuralım. Daha sonra bu kişinin hayatıyla ilgili sorulara cevap verelim gençler. Örneğin Ahmet was born in 1976 in Burdur. Ahmet 1976'da Burdur'da doğdu. And he lived in Erzincan for 3 years. 3 yıl Erzincan'da yaşadı. And his family moved to Antalya in 1980. Ailesi 1980'de Antalya'ya taşındı. And then he went to the primary school between 1982 and 1987. İlkokula 1982 ve 1987 yılları arasında gitti. He started Anatolian High School in 1987. 1987'de Anadolu Lisesi'ne başladı. And Ahmet graduated from Middle East Technical University in 1998. Ahmet 1998 yılında ODTÜ'den mezun oldu. And he became a civil engineer. Ve o inşaat mühendisi oldu.
Şimdi soruları cevaplamaya geçelim. Was Ahmet born in Antalya? Ahmet Antalya'da mı doğdu? No. He wasn't born in Antalya. He was born in Burdur. Did he live in Cyprus with his family? Ailesiyle birlikte Kıbrıs'ta mı yaşadı? No. He didn't live in Cyprus. He lived in Erzincan and Antalya. Did he go to primary school in 1976? 1976'da ilkokula mı gitti? No, he didn't go to primary school in 1976. He was born in 1976. İlkokula 1976'da gitmedi. 1976'da doğdu. Did he go to Anatolian High School in Erzincan? Erzincan'da Anadolu Lisesi'ne mi gitti? No, he didn't go that school in Erzincan. Did he become a lawyer? Avukat mı oldu? No, he didn't become a lawyer. He became a civil engineer. Hayır, avukat olmadı. İnşaat mühendisi oldu. Bu haftaki dersimiz bu kadardı gençler. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.